Tahsin Tam Vanspor'un başında, elli beş yaşında, dördüncü hakemden de işaretini aldı ve maçın ilk vuruşu Elazığspor'dan geldi. Hasan Bilal işaret geldi, orta içeri. Bomboş vuruş. Çizgiden döndü. Çizgi üzerinde bir kez daha çizgiden döndü. Mert uzaklardan bir vuruş dışarı. Alpay henüz topu ayağından çıkarmadı şimdi. İleriye doğru tehlikeli bir atak olabilir. Kurtuluş çıkmadı. Kaleciyle karşı karşıya. Yusuf Abdioğlu karşılıyor onu. Defans kapattı. Yusuf da geldi. Söktü aldı. Maçın hakemi devam dedi. İçeriye doğru güzel bir vuruş olabilir. Bekir dışarı. O sağ kanada gönderdi. Dışarıya çıkarılan top Kerim Yusuf'la paylaştı bir kez daha. Kerim'den son çizgiye, orta içeriye Beykan arka direkte dışarı. Elazığspor'un en golcü ismi Beykan. Şimdi Harun ve Fuat baskı yapıyordu. Baskıyı açtı. Elazığspor hızlı bir atak şansı olabilir. Karşı karşıya Kurtuluş çok iyi kapattı. Beykan pasını verdi. Yusuf çekti topu. Yusuf. Kerim Fray solda. Yusuf şimdi Kerim Fray'ı gördü. Kerim Fray Kurtuluş'la karşı karşıya. Kerim Kurtuluş'un üstüne. Kurtuluş'un müdahalesi. Köşe vuruşunu kullanacak Elazığspor Beykan'la. Beykan orta içeriye, kafa gol. Maksut Taşkıran golü attı. Vanlı oyuncu. Maksut Taşkıran golün adı. Vanspor bu dakikaları sever Vanspor. Neden bir gol dakikası olmasın? Arka direğe kafa! Dönen top boşta kaldı. Bir kez daha olmadı. Top dışarı çıktı. Kale vuruşu Elazığspor'un. Dışarı çıktı dediğim anda maçın hakemi ilk kırk beş dakikanın son düdüğünü çaldı. Maçın hakemi Can Cengiz ikinci kırk beş dakika için düdüğünü çaldı. Hemen kullanıldı. İçeri Yusuf'un önüne doğru. Yusuf ceza sahanının içerisine girdi. Kurtuluş'la karşı karşıya Yusuf aşırttı. İki geldi.
Hemen başı Elazığspor farkı ikiye çıkardı. Yusuf golün adı. Elazığspor farkı ikiye çıkardı. Henüz üçüncü dakikası oynanırken. Hızlı bir atak şansı olabilir. Elazığspor için Onur karşılıyor Yusuf'u. Yusuf ceza sahasının içerisine girdi. Yusuf vurdu. Dışarı sağ kanada gönderdi topu. Orta şansı olabilir. İçeriye doğru pas. Son çizgide. Dışarıya çıkarıldı. Dönen top. Kaleciyle karşı karşıya dışarı. Ahmet Ali Doğan da o baskıya katıldı. Şimdi içeriye doğru Kurtuluş çıktı, müdahale etti. Kafasıyla şimdi kaleye doğru az farklı dışarıda. İşaret geldi. Bekir orta içeriye, arkaya doğru kafa dışarı. Devrim o noktada. Fuat geldi, aldı topu. Fuat pasını verdi. Fuat bir kez daha topla buluştu. Fuat Pamuk. Fuat dışarı çıkardı. Kafa vuruşu İsmet için. Mert geldi. Top Vanspor'da kaldı. Fuat döndü sırtını. Fuat ileriye doğru gönderdi. Mert orta içeriye doğru. Orta şut karışımı bir vuruş.
Eskiden belediye parasından böyleydi ama huzurluydu.
Oyun alanına sağlık ekipleri davet edilmedi. Topu arkadaşı Kurtuluş'a gönderdi. Kurtuluş. Ve Kurtuluş dediğim anda doksan dakikalık maç sona erdi.